Bir kitabı eline aldığını düşün. Ağır, eski, saygın ama kapağı bir zamanlar yaşayan birine aitti. Bu bir mecaz değil, bu bir benzetme hiç değil. on yedinci ve on dokuzuncu yüzyıllar arasında Avrupa'da ve Amerika'da bazı idam edilmiş suçluların ya da sahipsiz kadavraların derisi tıp ve hukuk kitaplarının kaplanmasında kullanıldı. Bu gizli bir tarikat ya da şeytani bir ritüel değildi. Daha kötüsüydü. Yasaldı. Çünkü o çağda insan bedeni ölümden sonra artık kişilik sayılmıyordu. Bir malzemeydi. Harvard ve Londra gibi yerlerdeki kütüphanelerde bu kitaplar hala duruyor. Bilim insanları inceledi, kimyasal analizler yaptı ve doğruladı. Evet, insan derisi. Ve insanın midesini asıl bulandıran şey şu, bunu yapanlar canavar değildi. Doktordu, hukukçuydu, akademisyendi. Toplumun en saygın insanlarıydı. Kimse bunu gizlemedi. Çünkü sorun kötülük değildi. Sorun kötülüğün mantıklı bulunmasıydı. Bu yüzden bazı kitaplar bilgi taşımaz, vicdansız bir çağ taşır.